Şimdi yarın gösterime girecek olan yeni filminiz Pars Kiraz Operasyonu'nun konusuyla biraz başlayalım isterseniz.
Pars Kiraz Operasyonu uyuşturucu odaklı, uyuşturucu meselesiyle ilgili narkotik polisi, uyuşturucu baronları ve uyuşturucunun en uçta kullanım alanı, tüketim alanı olan okullar, öğrenciler üçgenin içinde geçen bir hikaye. Ve Türkiye'deki uyuşturucu dünyasını, orada işlerin nasıl çalıştığını, polisin bunun karşısında nasıl mücadele verdiğini anlatan ve bir polis kahramanının üzerinden kişisel drama, kişisel hikayesi, güçlü bir kişisel hikayesi olan bir film diyebilirim.
Peki siz bu konuyu ele alırken, senaryolaştırırken yola çıkış noktanız neydi? Yani size esin kaynağı olan şey neydi? Gerçi çok çarpıcı bir konu, illa ki hayatımızın her yerinde ama.
Kafamızda gezdirdiğimiz, dolaştırdığımız bir takım hikayeler vardır. Bu da 4-5 yıldır yapmak istediğim bir hikaye. Çünkü üzerine çalıştığım diğer konseptlerin içinde zaman zaman bu da vardı. Türkiye açısından şöyle bir şey var. Türkiye dünyadaki uyuşturucu trafiğinde çok önemli bir yerde. En önemli köprü, en büyük köprü, en büyük geçiş yeri. Şimdi bu geçiş yeri cümlesi her zaman bizde hep geçiş yeri olarak kullanıldı ve öyle görüldü. Fakat aslında son 10 yılda, özellikle son 5 yılda bu artık geçiş yeri, Türkiye artık geçiş yeri değil. Yani sadece geçiş yeri değil. Evet, daha büyük geçişler var ama aynı zamanda da kullanım ve tüketim yeri. Yani buradan Afganistan'dan başlayan yolculuk, Türkiye üzerinden işte İran, Irak neyse yani Orta ülkelerinden, özellikle İran üzerinden Türkiye'ye giriyor. Türkiye'den, Güneydoğu'dan İstanbul'a ve İstanbul'dan işte Avrupa'ya, oradan da New York'a kadar yolculuğu var. Ancak ve bu Türkiye'den geçen rakam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesinin üçte biri.
gibi ciddi bir illegal ekonomi oluşturuyor. Şimdi bu böyle çarpıcı bir şey. Buna karşılık eskiden bu yoktu, geçiyordu. Türkiye'de tüketimin çok yüksek değildi. Tabii ki vardı her zaman ama şimdi durum öyle değil. Şimdi biz artık bir pazarız. Yani nüfusun %50'si 25 yaşın altında olan Avrupa'nın en genç ülkesi ve büyük bir ülkeyiz. Artık bir kullanım, tüketim toplum haline geldik. Maalesef özellikle gençler ve okullar etrafında, gençler üzerinde yani buradan oraya doğru eroin, bazı morfin bazlı eroin gidiyor ve ona bağlı diğer bazı şeyler. Oradan da sentetik haplar geliyor. Çok çarpıcı rakamlar var. Tabii rakamlarla film yapılmıyor. Sonuçta bu bir veri. Bu verinin üzerine o dünyanın gerçeklerine dokunan ama bu dünyanın içinden de çok kişisel bir dramı öne çıkaran bir film yapmak istedim. Çünkü şimdi uyuşturucu kötüdür demek kolay. Uyuşturucu herkes diyor ki uyuşturucu kötüdür. Drug is bad. Bütün dünya bunu söylüyor. Ama uyuşturucu kullananlar kötü çocuklardır gibi de bir yargı çıkıyor. Bu çok önyargılı bir şey, yanlış bir şey. Aslında uyuşturucuya en yakın olanlar, uyuşturucu kullananlar da dahil ya da en yakın kullanmaya potansiyel taşıyan insanlar toplumda yaratıcılığa en yakın, aşka en yakın, en duygusal, en hassas, hayal gücü en yüksek insanlar bu meseleye çok yakın duruyorlar. Bu da toplumun kalbi demek zaten. Yani, dolayısıyla kalbimize böyle bir bıçak saplanıyor gibi bir şey. Bu yüzden böyle bir hikaye yapmak istedim. Aslında çok örneği yapılması lazım. Yani bizde çok fazla yapılmış bir şey değil. İlk defa bu kadar kapsamlı bir film yapılıyor. Aslında birçok örneğin şimdiye kadar çok yapılmış olması lazım. Bundan sonra da yapılması lazım.
Filmin hazırlık aşamasından ve çekim sürecinden bahseder misiniz?
Hı hı.
Hani hepsi birden bir kere ne kadar zamanınızı aldı?
Galiba yani bu benim hep kafamda dolaşan bir hikayeydi ama fiili olarak başlayalım dediğimiz bu hikayeye başlamamızla Nisan ayıydı. Yani tam bir yıl. Tam bir yıl oldu senaryosuna başlayalı. Mayıs ayında da kesin kararımızı verdik. O zamandan bu zamana işte aşağı yukarı bir 4 ay Senaryo süreci, sonra 2 aylık bir pre-production, sonra da uzun bir çekim süreci oluştu. Aşağı yukarı 4 ay gibi, 16 haftalık bir çekim süreci var. Sonra da kalan sürede işte 2-2,5 ay post production. Böyle işte Londra, Münih, İstanbul arasında post production'da mektup takıyoruz. Film çıktı sonuçta.
16 haftalık çekim demek aslında çok ciddi bir maddi harcama demek.
Tabii.
Film için eminim çok ciddi bir bütçe harcandı. Şimdi ister istemez bir beklenti var. Bir kere harcadığımız parayı geri kazanmak gibi bir beklentimiz var. Yani çok büyük kârlar peşinde değiliz belki ama en azından harcadığımızın geri dönmesini istiyoruz.
Tabii. Evet, değil. Evet.
Siz nasıl bakıyorsunuz? Filmin gişesi ne olur sizce?
Valla gişe konusunda bir tahminde bulunmak istemiyorum ama iyi olacağını düşünüyorum. İyi bir seyirci bekliyorum. Tabii mevsim handikapı var. Bu sene çok Türk filmi çıktı. Ve bunların oluşturduğu bir maalesef bir negatif enerji var sinema seyircisinde. Yani iyi dokunmamış, iyi halledilmemiş bir takım filmler böyle tekrar bir negatif enerji yükledi. Bunlar dezavantajlarımız. Mevsim öyle, bahar geldi. Geleneksel olarak geç bir zaman. Ama inşallah iyi olacaktır. Her film kendi rüzgarını oluşturur diye düşünüyorum. Eğer seyirciye ulaşabilirsek, iyi tanıtabilirsek mutlaka seyirci bir şekilde fark edip iyi bir seyirci alacağımızı düşünüyorum. Beklentim tamamen çıkmayabilir ama bana başka referanslar olacaktır. Çünkü ben bu projeyi ve diğer bazı bundan sonraki bazı projelerimi ortak yapıma, co-production'a götürmek istiyorum. Yani Türkiye'de çekilen, lokasyon olarak Türkiye'yi daha çok kullanan ama ortak yapımlar yapmak istiyorum. Avrupa ile Amerika'yla bu yolu açmaya çalışıyorum. Filme bu kadar yatırım yapmanın bir nedeni de bu. Yani bu. Yani Türkiye'de iyi film, iyi bir, yani dünya standartında bir film yapıyoruz dememiz lazım önce. Öyle bir filmi dünya standartını koymamız lazım ki yabancı birisiyle gelip Türkiye'de film çekelim.
Peki şimdi Mehmet Kurtuluş'u ve Ulukiyev seçmenizden biraz bahseder misiniz? Neden ve onlar filme ne kattılar?
Tabii. Onlar filme çok şey kattılar. Mehmet bir kere gerçekten hem oyunculuğuyla en başta hem de bütün fizyonomisiyle tam bir Pars. Böyle afişte de <laughs> onun profili müthiş bir Pars profili var.
Evet.
Daha filmimizin afişlerini yapan arkadaşımız Emrah Yücel. Los Angeles'ta çalışıyor, belki biliyorsunuzdur. Emrah Yücel.